Vücut tansiyonu nedir? Vücut tansiyonu, kalbin pompaladığı kanın damar duvarlarına uyguladığı basınca verilen isimdir. Genellikle büyük tansiyon, sistolik ve küçük tansiyon, diastolik olarak iki değerden oluşur. Büyük tansiyon, kalbin kasılıp kanı damarlara gönderdiği andaki basınçtır, küçük tansiyon ise kalbin gevşediği anda damarlardaki basıncı ifade eder. Normal bir yetişkinde tansiyon genellikle yüz yirmi seksen milimetre H G civarındadır. Bu değerlerin çok yüksek veya çok düşük olması çeşitli sağlık problemlerine yol açabilir. Tansiyonu etkileyen faktörler arasında stres, tuz tüketimi, egzersiz düzeyi, genetik yatkınlık ve yaş bulunur. Ölçüm genellikle kola takılan tansiyon aletiyle yapılır. Sağlıklı bir yaşam için tansiyonun düzenli kontrol edilmesi önemlidir.